Merhabalar arkadaşlar, Kripto Furky YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, Notcoin'den bu yana başlayan Telegram hype'ında bir sürü yeni proje çıkmaya başladı ve bunların da birçoğu scam arkadaşlar. Ondan dolayı ben de sizlere günde 2 defa 3 defa video atmak isterim fakat aralarından bayağı bir ayıklama yaptığımdan dolayı bütün projeleri paylaşamıyorum ve bunlardan sadece sağlam bulduklarımı paylaşıyorum. Bugün arkadaşlar sizlere yine Blum mantığında olan kendi borsasını, kendi exchange'ini çıkaracak Nordom projesinin kendi Telegram botunun tanıtımını yapacağım. Arkadaşlar Blum yakın zamanda listelenecek. Yani belki 2025'in birinci çeyreğinde, belki de önümüzdeki ay artık listeleme dönemine yaklaşıyor. Blum bilmiş olduğunuz gibi Notcoin'den sonra Telegram üzerinden tıklayarak para kazandığımız bir uygulamaydı. Asıl uygulaması da, asıl projesi de Telegram üzerinde başlatılan bir borsaydı. Ve bu proje de ilerleyen dönemlerde başlayacak ve tabii ki de Telegram'da tek borsa Blum olmayacak. Bununla birlikte yeni borsalar da çıkacak. Örnek veriyorum, şu anda tanıtmış olduğum Nordom projesi bunlardan bir tanesi. Şu anda proje yeni başladı. Yaklaşık olarak 3 günlük 4 günlük bir proje ve toplamda Twitter'da 500 bin kullanıcıya sahip ve aynı zamanda airdrop botunda, yani Telegram üzerinde de aktifte 2 milyona yakın kullanıcısı var. Ve günden güne de artmaya devam ediyor. Zaten logosundan ve white paper'ından anlayacağınız üzere bayağı bir kaliteli proje. Ondan dolayı da ben sizlere en erken şekilde paylaşmak istedim arkadaşlar. Diğer videolarda olduğu gibi çok fazla detaya girmeden gelin sizlerle birlikte en hızlı şekilde airdrop'a nasıl katılırız ve ne gibi görevler yaparız bundan bahsedeyim. Öncelikle arkadaşlar YouTube kanalımda paylaşmış olduğum videomun açıklamalar kısmından Telegram linkini tıklayarak bizler bota giriş yapıyoruz. Bota giriş yaptıktan sonra arkadaşlar start komutunu veriyorsunuz. Karşınıza eğer bir panel çıkmazsa bakın burada Play Now tuşu var. Play Now tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Onaylıyorsunuz. Ben bilgisayardan yapmak istedim. Sizler telefondan da yapabilirsiniz. İlk uygulamaya girdiğiniz zaman da burada günlük check-in yaparak bizler ilkin puan kazanıyoruz. Burada bakın bir anahtar var, bir de yan tarafında da puan var. Bunların birazdan ne işe yaradıklarını birlikte göreceğiz. Birinci günü ben claim ediyorum arkadaşlar. Claim ettim. Uygulamanın da biraz sesi var. Ondan dolayı bunu kapatmak istedim. Bakın şimdi burada bizden 3 tane kapı vermiş. Bu kapıların her birini açmak için bir anahtar kullanacağız. Bakalım kapıların bir tanesini açıyorum. Ne çıkıyor? 270 puan çıkıyor. Claim diyorum. Görmüş olduğunuz gibi puan geldi. Şimdi elimizde ne kadar anahtar varsa o kadar kapı açabileceğiz biz. Yani Blum'da aslında yukarıdan aşağı inen yeşil yoncalara basarak biz puan topluyorduk. Burada da böyle bir algoritma yapmışlar arkadaşlar. Mesela en sağdaki kapıya basayım.
Burada mesela bir şey çıkmadı. Tekrardan soldakine basayım. 270 çıktı arkadaşlar. Burada risk al diyor. Yani burada bir kumar tarzı bir sistem var. Ben bu tuşu denemek istiyorum arkadaşlar. Tekrardan bir kapıya basıyorum. Buna basayım mesela. 660 oldu ve puanım katlanarak arttı. Benim puanım sıfırlanabilir dedi. Aslında Blum'da bomba mantığı vardı. Mayın mantığı vardı. Bunda da bu şekilde değişik bir algoritma yapmışlar. Claim diyorum. Ben buradaki puanımı topluyorum. Şimdi sistem şu arkadaşlar. Buradaki anahtarla bizler buradan ekstradan puan kazanıyoruz. Ve her anahtarı almak için de görevler yapacağız. Görevlerin yanı sıra da her gün düzenli olarak gireceğiz ve her girişimizde bize 3 tane, 5 tane, 10 tane anahtar verecek. Şimdi görevler kısmına bakalım. Bakalım ne tür görevleri var. Nordom'un sticker paketini ekle tarzında bir görev var. Google'dan Nordom'u arat diye bir görev var. Yine aynı şekilde benzer olarak YouTube kanalında videoyu yorumla like at tarzında bir görev var. Telegram kanalını boostla diye bir görev var. Bunu yaparak 15 tane anahtar sahibi olabiliriz. Buradan mesela ben şu alttaki basit görevleri yapmak istiyorum. Start'a bastım, beni otomatik olarak Twitter sayfasına attı. Ben buradan takip et butonuna bastım. Tekrardan airdrop sayfasına geldim. Ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar görevi yapıp yapmadığımı doğruluyor. Bu da muhtemelen sistemin algoritması ile alakalı. Başarısız oldu şu anda mesela. Tekrardan ben bunu takip etmeyip çık gir yapsam bile bu olacağını düşünüyorum. Hani şu anda olmasa bile ilerleyen dönemde olur. Ondan dolayı buradaki görevleri yapmış olduğum tarzda yapabilirsiniz. Mesela hiç Instagram'ı takip etmedim bile. Alt tarafında yine Nordom'un CEO'sunu takip etme görevi var arkadaşlar. Nordom'un CEO'su da bu arkadaşmış. Baktığımız zaman da yine timefarm ekibiyle benzer bir ekibe sahip. Neyse şimdi görevler sayfasına tekrardan geliyorum sizlerle birlikte. Görmüş olduğunuz gibi görevleri tamamladım. Ben buradan her birini claim diyorum ve görevlerim tamamlanıyor. Bazı görevlerde burada NORDOM Point kazanıyoruz. Bazı görevlerde de görmüş olduğunuz gibi anahtar kazanıyoruz. Anahtarlar da bizim işimize daha çok yarıyor. Hatta belki de yine aynısı olabilir. Alt tarafta knock knock kapıyı tıklama anlamına geliyor İngilizce'de arkadaşlar. Onlar nerede tarzında bir cümle var. Bakalım burada ne çıkıyor. Evet, buna tıkladığımız zaman da arkadaşlar burada yine aynı şekilde notcoin mantığı gibi tıklayarak puan topluyoruz. Toplamda bize 10 süre verdi arkadaşlar, 10 saniyelik. Ben bunu tekrardan claim point diyorum. Görmüş olduğunuz gibi 3 saat sonra ben yine aynı sistemden devam edeceğim. Şimdi ranking kısmına tıkladığımız zaman da arkadaşlar burada sıralama var. Görüyorsunuz bazı insanlar yine milyonlara ulaşmış. Bu kişiler tamamen referans odaklı arkadaşlar. Şimdi Blum'da bazı kişiler var milyarlara ulaşmış. Time Farm'da var 100 milyarlara ulaşmış. Yine Hamster Kombat'ta da görmüşsünüz zaten. İnsanlar hani en erken şekilde Lord Ligi'ne çıkmıştı veyahut da kat kat yüksek meblağlara ulaşmıştı. Bu insanlar normal değil arkadaşlar. Bunlar tamamıyla ya Endonezya'dır ya Hindistan'dır ya büyük içerik üreticisidir veyahut da milyonluk sosyal medya kanalları vardır. Oradan paylaşırlar. Oradan da referanslar gelir. Yani bunlar parmakla sayılacak kadar kişi sayısı arkadaşlar. Örnek veriyorum.
Toplamda oyunda 2 milyon kişi varsa toplam 100 tanesi böyle fazla referansa sahip ve bunlar da yani artık normal salayabileceğimiz rakamlarda kasmış kişiler. Bizler kendimizi bunlarla kıyaslayamayacağız tabii ki de. Bizler örnek veriyorum 100 dolar alıyorsak adam alıyor 10.000 dolar veyahut da 50.000 dolar. Herkes kendi ekmeğinin peşinde. Bizim amacımız da zaten yatırımsız şekilde en uygun şekilde kendimizi fazla yormadan ve çok zor görevler yapmadan en kısa yoldan para kazanmamız. Umarım bunda da başarılı oluruz arkadaşlar. En sağda da invite kısmı var. Invite kısmına bastığımız zaman da arkadaşlarımızdan toplamda davet etmiş olduğumuz arkadaş başına 1 ile 10 arasında bir anahtar alıyoruz. Ve bunun yanı sıra da %500 point arasında bir puan alıyoruz. Bu puanlar ve anahtarlar ne işe yaradığını tekrardan göstermiştim sizlere. Ve aynı şekilde arkadaşlarınız level atladıkça veyahut da arkadaşlarınız kazım yaptıkça onlardan belirli bir yüzdelik pay alacağız. Eğer ki arkadaşlarınızı davet etmek isterseniz buradaki linke tıklayarak kendi referans linkinizi kopyalayıp arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Şu anlık anlatmak istediklerim bunlar da arkadaşlar, çok fazla bir opsiyon yok. İster referans kasarsınız, ister burada anahtarlarınızı düzenli olarak gelip harcarsınız. Çok fazla zor bir şey değil yani Blum'a kıyasla bence daha kolay bir airdrop olmuş. Ondan dolayı kaçırmamanızı tavsiye ederim. Tekrardan ben bir kapı açayım. Claim the prize. Tekrardan orta kapıyı açayım. Claim the prize. Aslında çok kolay para kazanılıyor. Ama tabii ki de puanlar ne verecek bize o da belli değil. 3 kapıdan tahmince bir tanesi boş çıkıyor. Diğer ikisi dolu çıkıyor. Yani düşük ihtimalde boş kapıyı buluyoruz. Genellikle baktığınız zaman da her açtığımızda güzel puanlar kazanabiliyoruz. Arkadaşlar Nordom'la alakalı anlatmak istediklerim bunlardı. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu ve buna benzer içeriklerden en erken şekilde haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar.